Örcün kamp alanı orası. Oraya yol gidiyor oradan. Biraz balık avlanır, o tarafa doğru gidiyor. Buralarda Çin sazanı olur. Çin sazanı avlamaya geldim. Yani namı değer İsrail sazanı. Evet arkadaşlar, bugün Örcün tarafına öyle bir gezmeye geldim.
Gelmişken de tabii ki 3 tane ratım var mantarlı. Onları da getirdim. Çin sazanı için uğraşacağım. Yani İsrail sazanı. Onun yasağı yok. Biliyorsunuz ki 1 Mart'tan itibaren sazangiller komple yasağa girdi. Ama Çin sazanı istilacı bir balık olduğu için onun yasağı yok. Onunla uğraşacağım. Vakit geçirtmeye çalışacağım. Böyle güzel de bir yer buldum. Ağaçların altında. Su biraz aşağıda kalıyor ama olsun. Buradan mantarlar görünüyor. Birine de zil taktım. Bakacağız, öyle bir zaman geçireceğiz bakayım bugün. Hamur deniyorum. Başka bir yem getirmedim. Ekmek içi. Vurursa vurur, vurmazsa yapacak bir şey yok. Ramazan ayındayız. Oruç tutuyorum, niyetliyim. Evde dursam yatacağım yatacağım daha kötü olacak. Dedim bari hem zaman geçer hem de şu güzel ortama iyi gezmek güzel olur yani. Güzel ortamda. Oruç biraz insanı halsiz bırakıyor. Şu an bende de bellidir <laughs> zaten. Ama yine de orucumu tutuyorum evvelallah. Haydi lan. Böyle bir iki vuruş görek ya, uzun zamandır doğru düzgün bir şey de göremiyor. Çin, Min, Japon fark etmez. Vurun bakalım. Zaten geri salacağım. Gerçi Çin sazanı salar mıyım onu da bilmiyorum da. Çünkü istilacı bir balık. Maalesef. Özellikle şu sıralar yumurtlama dönemi ki diğer sazanların, orijinal sazanların yavrularını, havyarlarını yiyor yani. Yumurtalarını yiyor.
Sanki gene bir teyyare gidiyor. Bunlar şey uçuşu mu yapıyor acaba ya? Nerede lan o? Demin buradaydı. Kayboldu. Sesi geliyor ama. Şurada biraz gezintiye çıkayım bakayım. Irmak yatağına doğru. Buraya da olta atmışlar. Sanırsam yukarıdaki o teybin sesini açanlar davul zurna çaldırıyorlar teybi, <laughs> araba teybiyle. Su bayağı yükselmiş. Burası ırmak yatağı, Seyhan Nehri. Oo, balık atlayışı var. Müthiş bir balık atladı. Öyle atlayacağını bilseydim yakın çekim yapardım ama. <laughs> Neyse bakayım. Bu kanalın içinde de ufak tefek atlıyor ama ufak atlıyor. Biraz şu ağaçlık bölgede biraz solucan mı arayayım neydi? Belki solucana vuruyordur. Neyse biraz sonra bir bakayım. Bizim oltalarda tık yok.
Biraz solucan kazım dedim ama şu yeşil gören yerlerde belki olur dedim. Ama uzun zamandır yağmur yağmadığından toprak kuru. Balık atlıyor. Gittikçe de benim oltaya yaklaşıyorlar bakın. Gelin bakın gelin. Şöyle bir arabanın camını falan bir yıkayayım ya. Çok pis araba. Biraz temizleyeyim. Biraz yumuşasın. İnşallah pencere açık değildir. <laughs> Evet, arabayı bir şeye benzettim. İdare eder ya. 10 numara 5 yıldız olmasa da 10 numara 300 yıldız oldu. Yıldız. Niye ben yıldızı söyleyemedim ya, hayret. Dilim dönmez oldu. Suyla biraz mesafe olduğu için kovayı taşımak biraz beni yordu herhalde. Evet. Bekleyiş devam ediyor. Herhangi bir vuruş yok. Balık atlayışları ufak tefek var. Oltalarım olduğu yerleri yemleme de yaptım. Ama şu an için bir vuruşumuz yoktur. Bekliyoruz. Toros Sıra Dağları hala karlı. Ufak ufak erimeye de başlamış. Çünkü Adana 32 dereceyi buldu arkadaşlar. Memleket yanıyor. Ama bu sıcaklık düşecek diyorlar. Dur bakayım. Adana'yı nasıl etkileyecek? Burası Örcün. Yani Örcün tarafında bir yer. Arkadaşlar sanki benim mantarla oynuyor gibi bir tane. Bir bakayım ben. Oynayayım mı oynamayayım mı? Hiç, Allah Allah Allah. Sanki bir mantarı batırdı. Hani? Aldı mı acaba? Tık yok. Neyse biraz daha dursun bakayım. Her iki mantarda bir şey yok şu an için. Bir sağda bir solda. Acaba yemi aldı mı? Neyse ben ona bir kontrol edeyim.
Birini almış. Tekrar ben buna yem takayım. Şunu da yemine bakayım. Bu yemleri duruyor. Hemen geri atalım bunu. Sanki balık vuruyor. Hadi al onu. Haydi oğlum. Al lan. İki mantaradan vuruyor lan. Alamadılar. Oynuyor oynuyor almıyor. Oynuyor oynuyor almıyor. Ulan seni yakalayacağım ben. Ama şu ben elime bir alayım bakalım. Elbette asılacağım. Ben de asılacağım. Seni yakalayacağım. Hadi bakalım. Hadi. Armut kovalı seni. Niye korktun mu? Alma sen alma lan. Ben de seni almam. Almadı. Bekle babam bekle. Oynuyor, gıdıklıyor, almıyor. Leylek leylek havada, yumurtası tavada diyor ya. Leylekler gidiyor. Döne döne.
Yan tarafa komşu geldi. Onlar da solucan atıyor, solucana vuruyor. Az önce bir tane kaçırdılar. Bizim hamura da vuruyor ama almıyor. <clears throat> Küçük oynuyor büyük ihtimalle. Alırsa alır. <clears throat> Almazsa almaz. Sen oluyor lan benim. Neyse bekleyek bakayım biraz daha. Evet, öğlen güneş sıcağını iyi göstermeye başladı. Oruçta tutuyorum ya, etkilemeye başladı. Şemsiyemi açtım. Ama yine de yavaş yavaş yorgunluk iyice başlamaya durdu. Oturduğum halde yorulmaya başladım. Balık vuruyor, almıyor. Ama dediğim gibi solucan olsaydı alırdım gibime geliyor. Çünkü solucana vuruyor. İki tane kaçırdılar. Şu yan komşularımız çekerken kaçtı daha doğrusu. Benim yani vuruyor ama almıyor. Yapacak bir şey nedir? Yoktur. Birazdan sonra toplar giderim zaten yavaş yavaş geze geze. Çiçekli tarafından gidesim var. Gelirken Örcün tarafından geldim. Giderken de Çiçekli tarafından Karaömer'den çıkayım gideyim. Evelallah. Hala ufak ufak yokluyor ama almıyor. Bekliyoruz bakayım. Evet arkadaşlar. Ben oltalarımı topladım. Yerimi de bir kardeş geldi, ona devrettim. Yavaş yavaş gidiyorum. Balık vuruşu var. Hamura vuruyor ama almıyor. Solucana vuruyor, alıyor. İşte şu yan komşular iki tane kaçırdılar. Bu arkadaş da solucan taşımış. Büyük ihtimal tutar Allah izin verirse. Ben tutamadım. İyi bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Yavaş yavaş da evin yolunu tutacağım. Geze geze gideceğim. Çiçekli tarafından. Başka bir balık macerasında veyahut da gezide görüşmek üzere inşallah.